Sosyal Hocam kanalından hepinize merhaba. AYT tarihte nokta atış bilgilerimize devam ediyoruz. Şimdiki bölümde Türkiye tarihine bakacağız. Tabii her AYT nokta atış videosunda söylediğim gibi bu bir konu anlatımı değil. Özellikle hani sınavda çıkabilecek bilgi sorularına, ayrıntı sorulara eğilebilmek için direkt olarak size bilgi vermeye yönelik olan videolar olacak. Bu yüzden konu bağlamında bakmayacağız. Burada hani alabileceğimiz önemli kavramları alıp notlayıp önümüze bakmamız lazım. Bunu unutmayacağız. Yine kanalımızın oynatma listesinden siz bu tüm tarih ünitelerine ulaşabilirsiniz. Bunu da unutmayalım. Kanalımıza abone olarak tarih, coğrafya, felsefe grubu, yine din kültürü ve edebiyatla alakalı da tüm konu ve soru videolarına erişebilirsiniz. Hadi bakalım dersimize başlayalım. Şimdi 1071 Malazgirt Meydan Muharebesi. Türklerin Anadolu'ya girişi. Türklerin Anadolu'ya girdikten sonra Sultan Alparslan'ın şöyle bir emri var. Kılıç hakkı. Diyecek ki gidin Anadolu'da istediğiniz yeri fethedin. Fethettiğiniz yerlerde iç işlerinizde siz serbestsiniz, dış işlerinizde bana bağlısınız. Yani bir federatif yönetim burada esas alacaktır. Kılıç hakkıyla beraber bu beylere, bu komutanlara bu yetkiyi verecektir. İşte bu komutanlar Anadolu'da farklı yerleri fethedecek ve burada kendi beyliklerini kuracaklar. Bu beylikler arasında ilkini biz Saltuklular olarak gösterebiliriz. Saltuk Bey tarafından kurulan bu beylik Erzurum ve çevresinde egemen olmuştur. Aynı zamanda biz bunların izine Kitabul İmba adlı eserde rastlayacağız ilk olarak. Mama Hatun burada Saltukların başına geçerek Anadolu'da hükümdar olan ilk kadın hükümdar olacak. Yine onların döneminden kalan Mama Hatun Kervansaray ve Türbesi oldukça önemli olacak. Onlar hakkında notlamamız gereken önemli ayrıntı bilgiler bu şekilde. Danışmentlere gelelim. Bu beylikler arasında, ilk dönem beylikler arasındaki en güçlü beylik Danışmentler olacak. Bunu bir defa unutmayacaksın. Yine onlar ilk kez para bastıracak kendi adına Anadolu'da. Danışmentname adlı eserleri var. Burada Haçlarla, Gürcülerle, Ermenilerle yapmış oldukları mücadeleler yansıyacak. Yine Tokat Niksar Yağbasan Medresesi Anadolu'da bilinen ilk medrese yapısı olacak. Bu da Danışmentler tarafından ortaya konulan önemli bir eser. Artuklara gelelim. 3 kol halinde bunlar faaliyet gösteriyor. Hasankeyf kolu, Mardin kolu ve Harput kolu. Artukların en önemli özelliklerinden biri onların döneminde yaşayan ünlü bir otomat bilimci. Yani El Cezeri ismi. Yapmış olduğu işte bu robot aletlerle sibernetiğin kurucusu da olacaktır. Önemli bir bilim insanıdır. Artuklular döneminde yaşayacak. Beliçayı Muharebesi Sökmen Bey'e gelelim. Şimdi Haçların düzenlemiş olduğu seferler var ve Urfa'da bir kontluk kuracaklardır. İşte buradaki Urfa kontluğuyla yapmış olduğu Beliçayı Muharebesi'nde Urfa kontlarını burada esir eden Sökmen Bey olacak. Bunu da notlarınız arasında bulundurun. Yine Malabadi Köprüsü onlardan kalan önemli bir eser olarak görülebilir. Mengüceklere gelelim. Mengücek Gazi tarafından kurulan bir beylik. Özellikle onların döneminde yaşayan önemli bir ilim insanı var. Muvaffakkaddin Abdüllatifi Bağdadi. Aynı zamanda Anadolu'nun Elhamrası olarak bilinecektir. Unutmayın, Anadolu'nun Elhamrası olarak adlandırılan bir eser var. Divriği Ulu Cami. Aynı zamanda UNESCO Miras Listesi'nde de olacak. Önemli bir eser. Mengücekler döneminden kalma. Bunu da notlarınız arasında mutlaka bulundurun. Bir de bu beyliklerin yanında bir de Çaka Beyliği olacak. Kıyı Ege'de İzmir dolaylarında kurulan bir beylik olacak. Çaka Beyliği'nin en önemli niteliği ise Çaka Bey'in ilk Türk denizcisi olması. Bunu unutmayacaksın. Notların arasında bulunsun. Evet, beylikler, ilk dönem beylikleri hakkında bunları söyleyebiliriz. Yine o dönemlerde kurulan diğer Türk beyliklerine bakalım. Bazen ÖSYM hani yer ve kurucu eşleştirmesi yaptırabiliyor. Onları da bir inceleyelim. Sökmenliler, Kutbettin ile Arslan'ın komutanlarından Sökmen tarafından kurulan Ahlat ve Van Gölü havzasında burada egemen olan bir beylik olacak. İnaoğulları Türkmen komutanlarından Sadır tarafından Diyarbakır ve çevresinde egemen olan bir beylik. Çubukoğulları Melikşah'ın komutanlarından Çubuk Bey tarafından Harput ve çevresinde. Dilmaçoğulları Sultan Alparslan komutanlarından Dilmaçoğlu Mehmet Bey tarafından Bitlis ve civarında. İnançoğulları Mehmet Bey tarafından Ladik'te yani Denizli'de kurulacaktır. Bir de Tanrıvermişoğulları var ki Tanrıvermiş adlı bir Türkmen Bey'i tarafından Efes ve çevresinde kurulacak. Bunlar da notlarınızda bulunsun. İlk dönem beylikler arasında tabii bunlar biraz daha küçük çaplı beylikler olacak. Egemen oldukları yerleri de unutmayacaksınız. Gelelim Türkiye Selçuklu Devleti'ne. Kurucumuz Süleyman Şah olacak. Süleyman Şah'tan sonra Selçuklu tahtına oturan ve dirliği düzeni tekrar sağlayan birinci Kılıç Arslan olacaktır. Devlet düzeni tekrar tesis edilecek onun döneminde. Aynı zamanda Çaka Bey'in kızıyla evlenecektir. Yani Çaka Bey'in damadı olacak ancak Çaka Bey'le çıkar çatışmasına gelince tabii Bizans'ın da burada oyunları etkili. Çaka Bey'i ortadan kaldıracak ve özellikle yapmış olduğu bu faaliyetle de Bizans'ın o bölgeleri ele geçirmesine sebebiyet verecektir. Birinci Haçlı Seferi onun döneminde gerçekleşiyor. Birinci Haçlı Seferi'ni karşılayacaktır. Engel olmaya çalışacak ancak başaramayacaktır. Devlet merkezi o vakte kadar İznik'tir. Bu yüzden Birinci Haçlı Seferi'ne karşı koyamadığı için devlet merkezini İznik'ten Konya'ya taşıyacaktır. Unutmuyorsun. Birinci Mesut dönemine gelelim. 40 yıla yakın bir saltanat dönemi var. Anadolu'da güvenliğin büyük ölçüde sağlandığı, aynı zamanda Avrupalıların da Anadolu'ya Türkiye adını verdiği dönem bu dönem olacak. İkinci Kılıç Arslan dönemine gelelim. 37 yıllık bir saltanat dönemi var onda. Tokat, Niksar, Sivas ele geçirilecek. Onun döneminde 1176 yılında Miryokefalon Savaşı var. Miryokefalon Savaşı Bizans'la yapılan bir muharebe olacak ve bu muharebenin kazanılmasıyla Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşecek. Unutmayacaksın. Yine Anadolu Türk Birliği'ni büyük ölçüde 2. Kılıç Arslan sağlıyor. 1. Gıyasettin Keyhüsrev dönemine gelelim. Bakın Trabzon İmparatorluğu'na karşı bir sefer düzenliyor. Yine Antalya'yı fethediyor ve Venediklerle ticaret antlaşması yapıyor. Düzenlemiş olduğu Trabzon seferi, yine Antalya fethi ve Venedik ticaret antlaşmasında onun ticarete oldukça önem verdiğini, aynı zamanda ticari yönler üzerine Anadolu Selçuklu Devleti'nin ticari politikasını artırmaya yönelik faaliyetler düzenlediğini söyleyebiliriz.
Birinci İzzettin Keykavus dönemine gelelim. Sinop'u fethedecek ve Trabzon Rum İmparatorluğu'yla Ermenileri vergiye bağlayacaktır. O da ticaret üzerine çalışmış. Ve en parlak dönem Alaaddin Keykubat dönemi. Bu en parlak dönem olacak. Aynı zamanda Moğol tehlikesine karşı birçok önlem alacak. Doğu Anadolu'da birçok kaleyi burada onaracak, tamir edecek ve Moğol tehlikesine karşı önlem olacaktır. Hatta burada 1. Alaaddin Keykubat Türkmen Birliği'ni de büyük ölçüde sağlıyor ve Harzemşahlarla bir anlaşma yapmak istiyor. Hani diyor ki tampon devletleri Harzemşahlar Moğollarla Selçuklular arasında bir ittifak antlaşması yapmak isteyecek. Ancak Celaleddin Harzemşah'ın Doğu Anadolu'ya yönelik yıkıcı ve kuşatıcı faaliyetleri iki tarafı savaşa tutuşturacaktır. Yassıçemen Savaşı'nda 1230 yılında Harzemşahları mağlup edecek 1. Alaaddin Keykubat. Harzemşahlar da bir yıl sonra yani 1231 yılında ortadan kalkacaktır. Zaten Harzemşahların da ortadan kalkmasıyla Türkiye Selçuklu Devleti ile Moğollar burada komşu olacaktır. Aradaki tampon devlet kalkınca da Moğol tehlikesi daha net bir şekilde hissedilecek diyelim. Yine onun döneminde Kandelor yani Alanya şehri alınacaktır. Suud'a kalacak, Karadeniz ticaretini artıracaktır. Kervansaraylar yapıyor ve Anadolu'da tüccarları koruyor. Dikkat ederseniz Türkiye Selçuklu Devleti döneminde birçok hükümdar burada ticareti geliştirme, ticari faaliyetleri ilerletme için önemli faaliyetler izliyor. Onları unutmayalım. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev dönemine gelelim. Alaaddin Keykubat zehirlenip öldükten sonra çok genç yaşta 2. Gıyasettin Keyhüsrev tahta çıkıyor. Ki Vezir Saadettin Köpek onun döneminde oldukça etkin. Baba İler isyanı, Baba İlyas ve Baba İshak isyanları burada etkin. Bu isyanın zorlukla bastırılması Moğollara güç ve kuvvet, biraz daha inanç katacaktır. Ve Anadolu'ya Moğollar girecek. 1243 yılında Köse Dağı Savaşı'nda Moğollar ve Selçuklu orduları karşılaşacaktır. Genç Sultan burada öncü Selçuklu kuvvetlerinin Moğol ordusuna yenildiğini görünce savaşın kaybedileceğini düşünüp korkacak ve savaş alanını terk edecektir. Ve zaten sultanın savaş alanını terk ettiğini gören ordular da savaş alanını terk edecek ve Selçuklular tarihi bir yenilgi alacak. Bu yenilgiden sonra da zaten yıkılış sürecine girecekler diye. Evet, Türkiye Selçuklu Devleti dönemi hakkında da bilmemiz gereken önemli bilgiler bu şekilde. Tabii Türkiye Selçuklu Devleti Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Moğollara bağlı böyle bir devlet haline dönüşünce uçlarda bulunan Türkmen beyleri Moğolları, bulundukları bölgelerin Moğolların eline geçmesini engellemek için o bölgelerde bağımsızlıklarını ilan edecekler. Bu da Anadolu'da İkinci Beylikler dönemini koruyacak. İkinci Beylikler dönemi arasında en güçlü beylik Karamanoğulları olacaktır. Karamanoğulları, Karamanoğlu Mehmet Bey tarafından burada organize olan bir beyliktir. Konya merkezli olduklarından dolayı onlar kendilerini Türkiye Selçuklu Devleti'nin bir devamı olarak da görecekler. Türkçe'ye oldukça önem veren bir beylik olduğunu da söyleyelim. Aynı zamanda Osmanlı'yı en fazla uğraştıran beylik. Karesioğulları'na gelelim. Osmanlı'ya katılan ilk beyliktir. Özellikle Osmanlı'ya Donanma da burada katarak biraz daha etki sağlamıştır. Bu bakımdan önemli. Yine Saruhan, Aydınoğulları, Menteşeoğulları, Teke Beyliği, bunlar denizcilikle uğraşan beylikler olacak. Onları ifade edelim. Yine Candaroğulları da denizcilikle uğraşıyor. Dulkadiroğulları bu beylikler arasında Osmanlı'ya en son katılan beylik olacak. Yavuz Sultan Selim döneminde gerçekleşen Turnadağ Savaşı ile bu beylikler arasında en son katılan beylik Dulkadiroğulları diyelim. Tamam, onu da unutmayalım. Zaten Osmanoğulları burada Ahilere de yakınlığı ve Ahilerin de desteğini sağlayarak büyük bir cihan imparatorluğu haline dönecektir. Gelecek nokta atış bilgiler videomuzda da zaten Osmanlılara değineceğiz. Evet. Türkiye tarihiyle ilgili bilmemiz gereken önemli nokta atış bilgileri görmüş olduk. Gelecek nokta atış bilgiler videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hepinize çalışmanıza kolaylıklar dilerim. Hoşçakalın.